Merhaba sevgili çocuklar. Sıradaki masalımızın adı Keloğlan ve Sihirli Şapkası. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, pireler berber iken, develer tellal iken, uzak mı uzak diyarların birinde büyük mü büyük, güzel mi güzel bir köy varmış. Bu köy içinde bir de Keloğlan diye bir oğlan varmış. Keloğlan'ın kafasında hiç saç olmadığı için herkes ona Keloğlan dermiş ve adı gel zaman git zaman Keloğlan olarak kalmış. Keloğlan köyün ilçesinde annesiyle birlikte kimseye bulaşmadan günlerini geçirirmiş. Keloğlan bu, adından da belli, kafasında hiç saç yok ki. Bu yüzden üşürmüş Keloğlan'ın kel kafası. Günlerden bir gün annesi daha fazla dayanamamış oğlanın bu haline, gel demiş oğluna, pazara gidip sana güzel bir şapka alalım. Keloğlan sevinmiş çünkü havalar soğumaya, kafası da üşümeye başlamış. Keloğlan ve annesi ağır adımlar ile pazara giderken yolda karşılarına aksakallı bir dede çıkmış. Aksakallı dede anne ile Keloğlan'ı görünce yaklaşmış yanlarına. Aksakallı dede, "Keloğlan, keleş oğlan, ne arıyorsun söyle bakalım aksakallı dedene" demiş. Keloğlan zaten tembel biriymiş. Buradan pazara kadar yürümek çok zor gelmiş. Hemen aksakallıya cevap vermiş. "Merhaba aksakallı dede, ben bir şapka almak için pazara gidiyorum" demiş. Aksakallı dede kaftanının altından güzel bir şapka çıkarmış. Keloğlan'a uzatarak, "Al bu şapkayı kullan. Ancak bilesin ki benim şapkalarım sihirlidir. Eğer bir gün gelir de çok darda kalırsan, şapkam davran, kurtar beni bu durumdan de. Şapkan seni o durumun içinden kurtaracak. Eğer paraya sıkışırsan, şapkam davran, ver bana altınlardan de, sana altın verecek. Eğer olur da şapkanı çaldırırsan da hemen, şapkam davran, bana gel şapkam de. Şapka hemen senin başına gelecek" demiş. Keloğlan aksakallı dedenin anlattıklarını can kulağıyla dinlemiş. Aksakallı dede şapkayı ona verdiğinde ise çok mutlu olmuş. Artık benim sihirli bir şapkam var diyerek anası ile birlikte mutlu mesut dönmüş köyüne. Eve geldiklerinde Keloğlan'ın anası hemen söze girmiş. "Ah benim Keloğlum, keleş oğlum, nereden bilelim o ihtiyarın bize yalan anlatmadığını? Sen şimdi bir dene bakalım şapka altın verecek mi?" Keloğlan annesinin ver bana altınlardan demiş. Bir dene görsün. Şapkanın içinden altınlar dökülmesin mi odanın içine? Keloğlan annesi ve altınları görünce çok, çok sevinmiş. Hemen pazara gitmiş ve tüm ihtiyaçlarını almışlar. Her şeyi yüklemek için bir de eşek almışlar. Doldurmuşlar tüm yükleri eşeğe, düşmüşler anası ile Keloğlan yola.
Daha yolun yarısına gelmeden eşkıyalar çevirmesin mi yollarını? Tepesine kadar yük dolu eşeği görünce hiçbir şey sormadan eşeği alan eşkıyalar iyi bir ganimet bulduk diye sevinmişler. Ancak Keloğlan durur mu? "Şapkam davran, kurtar beni bu durumdan" demiş. Demesiyle birlikte şapkanın içinden bir sürü köpek çıkmasın mı? Köpekler hırsızları kovalamış ve Keloğlan bu durumdan kurtulmuş. Keloğlan anası ile birlikte sonunda eve varmış. Birlikte satın aldıkları tüm eşyaları indirmişler. Ardından yemek yapıp yemişler, içmişler. Gece olunca da kafasındaki şapkayı çıkarıp uykuya dalmış Keloğlan. Gece Keloğlan ve annesi uyurken eve 3 tane hırsız girmesin mi? Evden 3-5 eşya çaldıktan sonra çıkarken hırsızlardan birisi Keloğlan'ın sihirli şapkasını görmesin mi? Şapkayı almış eline, takmış kafasına. O sırada kolu çarpmış vazoya, vazonun sesine uyanmış bizim Keloğlan. Bir de ne görsün? 3 tane iri yarı hırsız evin içinde. Üstelik birinin kafasında sihirli şapkası var. Keloğlan'ın aklına hemen sihirli sözcükler gelmiş. "Şapkam davran, bana gel şapkam" demiş. Şapka hırsızın kafasından çıkarak uça uça gelmiş, kendi kafasına konmuş. Hırsızlar uçan şapkayı gördüklerinde çok korkmuşlar. Korkularından ne aldılar ise bırakıp kaçmışlar. Keloğlan ve anası hırsızların gitmesiyle derin bir nefes almış. Şapkanın ne kadar değerli olduğunu bir kez daha anlayan Keloğlan bundan sonra şapkasına gözü gibi bakmış. Aksakallı dedenin verdiği sihirli şapka sayesinde Keloğlan anasıyla birlikte huzur içinde uzun yıllar yaşamış. Kimin başı sıkışsa, derdi olsa ona da yardım etmiş. Herkes Keloğlan'dan kahraman diye bahsetmiş. Gökten 3 elma düşmüş, üçü de yardımsever çocukların olmuş.